Bıraktı Muhsin Yaşar. Solda şimdi Austin Hollins. 3 sayılık basket. Austin Hollins. Darius Thompson. Erkan Yılmaz. Şimdi Jordan Nwora topu aldı. Darius Thompson. Döndü. Oturu smaçladı. Daniel Oturu. Şimdi Ozan Yılmaz bıraktı Muhsin Yaşar. Kaldırarak atışı isabetli. Onun en iyi imza atışlarından. Elijah Bryant. Topu getirdi, bıraktı şimdi. Jordan Nwora smaçla bitirdi. Jordan Nwora. Tribünlerin coşkusu. Mike Smith. Girdi çembere Muhsin Yaşar. İki sayılık basket Muhsin Yaşar. Darius Thompson. Bıraktı. Şimdi Erkan geriye döndü. Elijah Bryant. 3 sayılık atışı isabetli değil. Mike Smith. Mike Smith girdi içeri. Geriye döndü Hakan. Mike Smith tekrar. 12 saniye. 10. Mike Smith içeride, orta mesafesi isabetli değil. Elijah Bryant. Bıraktı. Jordan Nwora. 3 sayılık atışı isabetli. Jordan Nwora 3 sayılık basket. Mike Smith. Mark Chuni bıraktı. Orta mesafe Muhsin Yaşar atışı isabetli değil. Erkan Yılmaz rebound aldı. Şimdi döndü Jordan Nwora. Bir smaç daha Jordan Nwora. Bir smaç daha Jordan Nwora. Şimdi yeniden Jordan Nwora. Jordan Nwora. Üst üste üçüncü smaç ve mola Ahmet Çakı'dan. Jordan Nwora.
Karşıyaka taraftarları futbol olsun, basketbol olsun coşkularını her daim yansıtıyorlar. Şu an durum 42-70 ama onlar armaya, renklere gönül verdiler. Ve yine bir şekilde bu salonda yerlerini aldılar. Koşulsuz destek Karşıyaka'da devam ediyor. Ligde kalmayı garantilemişti zaten Karşıyaka. Erteleme maçında şu anda Anadolu Efes'in 72-42 üstünlüğü var. Doğuş Özdemiroğlu. Elijah Bryant Oturu'ya bıraktı. Jordan Mora yine deniyor. 3 sayılık basket. Jordan Mora. 3 sayılık basket. 24. sayısı. Mike Smith. Jordan Mora müthiş bir performans ortaya koydu şu ana kadar. Mike Smith döndü. Hakan Sayılı denemedi. İndirdi Mehmet Efe Demirel. O da döndü. Mark Chuni 3 sayılık atışı. İsabetli değil ama tamamlayan isim Hakan Sayılı. Elijah Bryant. Yine Jordan Mora eli sıcak. Bıraktı Dan Oturu.
Hayır ya.
Faul, iki serbest atış kullanacak Daniel Oturu. Ozan Yılmaz. Mike Smith girdi çembere. Atış isabetli değil. Mehmet Efe Demirel rebound aldı. Son anda Daniel Oturu blokladı. Yine Mehmet Efe Demirel. Mehmet Efe Demirel kaçırıyor. Şimdi Daniel Oturu getirdi. Çok hızlı. Oturu gitti çembere ve faul yine aldı. Daniel Oturu iki serbest atış daha kullanacak. Luca Banchi, Roland Schmitz'le Rıdvan Önceli oyunu alacak biraz sonra. Diğer yanda Ahmet Çakı. Daniel Oturu şimdi ayağa kalktı. Ve devam edemiyor. Daniel Oturu kenara alındı.
Mark Juni. 3 sayılık atış isabetli, bir de faul var. Kafkaf tezahüratları eşliğinde Adam Mark Juni 3 sayılık basket, bir de faul var. 4 sayılık oyun çıkardı Mark Juni. Doğuş Özdemiroğlu, Rıdvan Öncel, Roland Schmitz pota altında oturumun yerine girdi. Atışı isabetli değil. Mehmet Efe Demirel reboundu aldı. Mark Juni'ye döndü. Mark Juni kaldırdı Mehmet Efe Demirel. Tekrar döndü Mark Juni. 3 sayılık atış. İsabetli. Adam Mark Juni 3 sayılık basketi buluyor. Mark Juni Karşıyaka biraz vites arttırdı. Mark Juni potaya gitti, sayıyı buldu. Luka Banki bu sayıya çok sinirlendi. Şimdi Elijah Bryant. Salonun enerjisi daha da artıyor. Elijah Bryant kaldırdı. Tekrar Elijah Bryant bıraktı Derek Willis. 3 sayılık basket Derek Willis'ten. Karşıyaka'da itirazlar var. Maçta tansiyon arttı. Mark Juni bıraktı. Ondan Hakan Sayılı. Ozan Yılmaz kaçırdı elinden. Elijah Bryant. O da bıraktı pota altında. Derek Willis. Kaldırdı, attı. İsabetli değil. Rebound. Adam Mark Juni. Eymen Eminoğlu bu arada oyunda. Roland Schmidt, Mark Smith. Mark Smith kaldırdı faul. İki serbest atış kullanacak Mark Smith. Doğuş Özdemiroğlu getirdi. Blok geldi. Rebound Elijah Bryant. Şimdi Derek Willis baktı çembere, 3 sayı atışı isabetli değil. Sonucu Karşıyaka'ya kaldı. Mark Smith yavaşlattı oyunu. Hücum süresiyle maç saati arasında sadece 4 salise var. Şimdi Mark Smith. Mark Smith gitti çembere. Mark Smith kaldırdı, atış isabetli değil. Roland Schmidt bıraktı. Doğuş Özdemiroğlu topu kaybetti. Mehmet Efe Demirel ve çeyrek sona erdi.
Karşıyaka 57, Anadolu Efes 82. Mike Smith. Mark Junior'e bıraktı, girdi içeri. Oh. İçinden çıktı. Şimdi Rıdvan Öncel. Topu getirdi, bıraktı Darius Thompson. O da bıraktı Jordan Nwora. 3 sayılık basket. Jordan Nwora atmaya devam ediyor. 27 oldu kendi başına. Mike Smith topu taşıdı.
Hadi be.
Jordan Nwora kaptı topu. Jordan Nwora smaçla bitirdi yine. Ve Ahmet Çakım olayı alıyor. Jordan Nwora, Shane Larkin, Rodrigue Beaubois, Vincent Poirier'in olmadığı ortamda müthiş gösterdi kendini. Karşıyaka tribünleri skordan bağımsız, koşulsuz sevgi, karşılıksız destek. Belki de bunu yapan en iyi taraftar gruplarından biri. Büyük takım olmak bazen büyük oyunculardan öte bir şey. Bunu Karşıyaka'da görüyoruz. Bir takım büyük oyunculara sahip olabilir, büyük koçlara sahip olabilir. Ama böyle taraftar ruhuna her takım sahip olamaz. Şu an skor 61-87 ve Karşıyaka tribünleri. Darius Thompson. Roland Schmitz. Rıdvan Öncel. Airball. Mert Çelep. Mike Smith. Mike Smith bıraktı şimdi Kaptan Mert Çelep bıraktı Mike Smith. 3 sayılık atışı isabetli. Mike Smith. Darius Thompson. Darius Thompson.
Bas Demirel, bas Demirel.
Darius Thompson. En iyi yaptığı işlerden biri. Mike Smith. Kaptan Mert Çelep. Eymen Eminoğlu. Ozan Yılmaz daha doğrusu. Kaptan Mert Çelep. Atmadı. Mert Çelep bitirdi.
Mark Chuni. Mark Chuni bıraktı. Rıdvan Öncel. Eymen Eminoğlu yerdeydi. Tekrar Mark Chuni. Rıdvan. Darius Thompson dokundu. Darius Thompson bıraktı. Jordan Mora. Yine smaçla bitirdi. 31. sayısı Jordan Mora. Mark Smith. Kaptan Mert Çelep. Mert bitiremedi. Burakcan Yıldızlı. Darius Thompson. Jordan Mora. Baktı çembere girdi içeri. Tekrar döndü Darius Thompson. Darius Thompson. Rıdvan Öncel içeri girdi. Atış isabetli değil. Mark Smith. Mark Smith çok hızlandı bir anda. Mark Smith iki serbest atış kullanacak. Son 3.30. Darius Thompson topu getirdi. Burakcan Yıldızlı Jordan Mora bıraktı. Ronald Schmidt, Jordan Mora. İçeride Burakcan Yıldızlı. Burakcan geriye döndü. Ronald Schmidt. 3 sayılık atışı isabetli değil. Hakan Sayılı rebound aldı. Ozan Yılmaz. Mark Chuni. Ozan Yılmaz'la paslaştı. Ozan Yılmaz. Bıraktı şimdi. Eymen Eminoğlu 3 sayılık atışı isabetli değil. Rıdvan Öncel. Bıraktı Burakcan Yıldızlı. Jordan Mora. Orta mesafe isabetli değil Jordan Mora. Topu getiren Ozan Yılmaz. Atışı kaçtı. Mark Chuni bıraktı. Ozan Yılmaz. Şimdi Hakan Sayılı. Bıraktı Mark Chuni'ye. 3 sayılık basket. Adam Mark. Rıdvan Öncel. Son 50 saniyenin içerisindeyiz maçta. Burakcan Yıldızlı. Rıdvan topu kaybetti. Şimdi Ozan Yılmaz. Önü bomboş. Ozan Yılmaz. Ozan Yılmaz topu çaldı. Basketi buluyor. Doğuş Özdemiroğlu. Son 35 saniye. Erkan. Döndü Burakcan. Doğuş Özdemiroğlu. Doğuş Özdemiroğlu 3 sayılık basket. Doğuş Özdemiroğlu. Son saniyede attı. Son 13 saniye ve Ahmet Çakı ile Luka Banki selamlaşmaya gidiyor. Son hata kullanmıyor Karşıyaka. Maçın sonucu Karşıyaka 77, Anadolu Efes 95.
Maç sona erdi. Anadolu Efes lig ikinciliği için umutlarını koruyor. Ben Sarp Yalçıntaş. Bugün ilk iki çeyrekte yakalayamadık. Geç kaldık ama 3. 4. çeyreğin heyecanını yaşatmaya çalıştık. Bu özel videomuz için sizlerden süper bir destek bekliyoruz değerli dostlar. İkincilik arenayı bizleri takip etmeyi unutmayın. Bu maçın anlatımında ben sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Ben Sarp Yalçıntaş. Hepinize iyi günler diliyorum. İkincilik Arena'da buluşalım. İkincilik Arena'yı takip etmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.
Biraz daha geçelim sen. Biraz daha fazla uzatma.